Ölmüyor ki.
Tamam tamam. Beyler geliştiriyoruz kendimizi. <laughs> Kanka sağdan mı yardım? Beyler sağdan. Sağdan koşalım amına koyayım ya. Ne diyorsunuz? Aa, continue dedim.
Pompalı yok mu ya?
Hemen restart.
Quick restart, quick restart, tamam.
R2'de R2'de R2'de.
Lütfen Emir'i atmasın amına koyayım.
Evet.
Eşarbanı. <laughs> Amına sikeceğim eşarbını şimdi götüne sokacağım.
Heh tamam. Bir dakika dur.
Tamam.
Şimdi. Ben imha ediyorum.
Bekleyin. Tamam ben şeyi... Tamam vurun onu.
Ettim.
Emir vur adamı kafasından baba.
Tamam.
Tamam yürüyün. Yürü amına koyayım.
Şimdi soldan dur. Emir.
R1 de.
Oğlum sol mu sağ mı amına koyayım?
Tam dur. Bir dakika.
Kanka sağdakiler ölmez ya.
Soldakini ben alayım. Bir dakika.
Kanka farklı farklı öldüreceksiniz. İkiniz de şey farklı farklı. Biri sağ biri sol.
Neyse farklı farklı.
Ve ben çok pis yere yapıştım.
Okey.
Mali gel amına.
Ben soldakini vuruyorum.
Tamam.
Ananın amı ya.
Beyler koş.
Tamam kaç kaç. Koş koş. <laughs> Koş koş.
Koş.
Koş sakın. Arkaya bakmayın.
Lan.
Arkaya bakma. Vur vur.
Oo.
Tek yedi lan. Koş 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 koş. Nereye koşuyoruz?
Sağa doğru bir yere.
Beyler neredesiniz?
Oğlum dümdüz koş ileri doğru.
Öldüm. Beyler, beyler canım tırnak.
Gel gel gel.
Beyler canım tırnak.
Oo öldüm ben.
Lan ben de gittim. <laughs> Canım tırnak ne ya?
Amına koyacağım ya.
Tırnak ne? <laughs> Pasko?
Beyler bakın çok seri bir şekilde oraya gidip o soldakini, birimi soldakini, birimi sağdakini vuruyoruz.
Kanka hayır ben anlamıyorum.
Ben
Direkt ötüyor. Ne ötüyor ama?
Alarm işte görünce bizi ötüyor amına koydum alarmı. Neyse adamın gözüyle mi direkt senkronize amına koyayım. Adam beni görünce direkt ötüyor.
ben marşı vereyim mi? Şarkıyı vereyim mi?
Plevne marşıma.
Ha?
Quick restart beyler quick restart.
Plevne marşı mı diyorum.
Lan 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 lan. Yoktur.
Hücum marşı.
Evet. <laughs> Hücum yazdım ya. Hücum hücum.
Şarj kablosunu uzat da şarj edelim kendimizi yeğenim.
Hadi beyler.
Dırırırır.
Ha, ver bakayım müziği de.
Ah. Geliyor mu sesiz?
Geliyor.
Geliyor.
Haydi. Veya bu işin taktiği yoktur.
Beyler Allah. Durdurun şunu.
Vurun adama.
Ananı sikeyim.
Fazladan sıkan kimdi? Tamam dur. Şimdi şurayı nasıl halledeceğiz? Aa oğlum burada kamera var.
Kanka aynen de birimiz sonu.
Burada kamera var.
Harbi mi lan?
Tamam etkisiz.
O nereden geldi lan böyle?
Vurun baba vur.
Gel.
Önümdeydi oğlum o benim.
Oğlum o neymiş amına koyayım?
Tamam tamam öldü öldü. Dur dur oradan hemen çıkma, orada adamlar var dur. Buraya girelim.
Çıkar.
Buraya girelim mi?
Yok.
Şu adamı vuralım.
Geri amına korum.
Gir gir gir.
Girilmiyor amına.
Gir vur. Gir. Tamam.
Çok iyi.
Saklan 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 saklan.
Saklan!
Saklan.
Ananı sikeyim.
Aynen nefis.
Beyler koş. Asansör koş.
Oo EMP var lan.
Beyler.
Oğlum adam burada, adam burada, adam burada. Kim o koştu? Aa tamam tamam öldü öldü. Bin bin bin.
Çabuk çabuk çabuk.
Beyler EMP açtım. EMP açtım.
Bin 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 asansöre bin asansöre bin. Mali neredesin?
Oğlum neredesiniz lan?
Asansördeyiz oğlum.
As Bale amına koyayım senin bak.
Oğlum ben koşamıyorum amına koyayım. Bu ne?
Ben de
Oha oha. Oha.
Oğlum bu neymiş ya? Marş işe yaradı.
Tamam beyler çözdük, böyle oluyormuş işte ise.
He.
Kanka Bali ikinci şey de çok fena vuruyor.
Ya bu şarkı ne amına koyayım?
Hasbi dur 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 şey yapacağız. Neydi amına koyayım?
Hı.
Neydi? Amına koyayım neydi ya? Telif yiyeceğiz amına koyayım.
Sen yayında mısın?
Yok da YouTube atacağım bu eşekliklerimizi amına koyayım.
He.
Kanka kimden yiyeceğiz? Osmanlı İmparatorluğundan mı yiyeceğiz telif amına koyayım?
Kanka herkes YouTube'da ekmek peşinde öyle değil mi?
Ah. Düşünsene bir geliyor CS ve amına koyayım şey. Fatih Sultan Mehmet sizi dava etti.
Oha!
Nasıl gördü lan direkt?
Hazırda bekliyor amcık.
Ben şu kamerayı alıyorum, siz adamları şey yapın.
Bel
Evet orospu çocuğu yap amına koyayım.
Emir gel. Sağ bende, sol sende.
sağdaki tamam.
1, 2, 3. Tamam.
Tamam buraya giriyoruz.
Beyler kamera. Beyler. Hemen geçelim.
Ben böyle direkt vurdum lan. Tamam. Dur kamera açılmadan geçelim.
<laughs> Nasıl girdin lan içeri? Tamam şimdi bekleyin.
Beyler pusu. Aa bak bu adam.
Bir dakika hızlıca gitsek.
Bak bu adam geliyor geri geliyor sonra beyler unutmayın.
Tamam.
Haydi. Güzelim var ya bak 5 dakika sonra falan ağır sıkıntı yaşayacağız.
Aha koş koş.
Dur dur dur. En son sana koş koş dediğimde amına koyayım gördün ebeni ya.
Bak adam geri geliyor, adam geri geliyor.
Tamam şimdi mi gidelim?
Ne oluyor oğlum?
Ne oldu oğlum?
Gördü amına koyayım.
Kimi gördü?
Ama çok
Beyler yarrağı yediniz.
Bilmem, ben duvarın arkasındayım.
<laughs> Koş koş.
yani
Koş koş asansöre koş amına koyayım.
Cenab şey yapacağız kanka onu da boş açtık.
Koş koş. Koş. Aç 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 aç.
Açıl amına koyayım asansörü açıl.
Kapı.
Tamam bu bir dakika Uzi seçin. Uzi seçin.
Adam nereye uçtu be?
Bu ne lan?
<laughs>
Kanka bu hepimiz aldı daha demin.
Kanka
Lan lan ben asansörde kaldım.
<laughs> ölmediniz mi lan?
Aa.
Hayır.
Ha?
Ha. Oh be.
Can yok.
Tamam.
Oo!
Ne oldu?
Kanka bir bak bakayım ne oldu.
Oo. Abi ne oldu? Abi ne oldu?
Abi ne oldu? Abi nasıl?
<laughs> Ay.
Ananı
Ananın ama oldu.
Kimse yok oğlum burada.
Lan lan oğlum benim yerime kim girdi? Emir amına koyayım. Beni attı.
Öldürdüm birini.
Ben her yere pusa pusa gideceğiz. Anladık.
Ve EMP açayım mı? Kör oluyor adamlar. Karanlıkta görmüyor.
Aç aç.
Aç.
Bekleyin açıyorum.
Kanka daha demin hiç kör değillerdi. Bizi iyi vurdular.
Çünkü açmadım adam akıllı amına koyayım. EMP aktif.
Ananı sikeyim.
Ha.
Abi ne oluyor abi?
Öldüm amına koyayım. Bunlar daha iyi görüyor kanka karanlıkta.
Tam EMP oraya sessiz bir şekilde girince işe yarıyormuş.
Teşekkürler bu bilgi için. Sonradan gelen.
Lester fırça çekti bana. Ne yapıyorsun orospu çocuğu dedi.
Harbi mi?
Evet.
Haydi bismillah beyler. Beyler bakın.
İlerliyoruz her seferinde, farkında mısınız?
Şu asansörün orada kanka Hasbi veya Mali önde kim varsa gitmeyin abi öne tamam o piç bir dönsün dolaşsın.
Kanka ben duvarın arkasına saklanıyordum. Bu sikik gitti gitti dedi, atladı hemen önüne amına koyayım.
Koş koş koş.
Ne olacak?
Hayır benim anlamadığım, aşağı inince biz her türlü karşımıza orospu çocukları çıkacak amına koyayım.
Evet.
Orayı nasıl yapacağız? Yoksa acaba onlar arkası dönük mü oluyor biz olmasak?
Destekleseler.
Evet. Burayı zaten hallediyoruz artık. Vur.
Vurun adama.
Evet. Hemen şey.
Kamera.
Abu.
Vurun baba.
Tamam sağ taraf bende.
Sağ sol bende 3 2 1. Ya Mali hasbi amını kafanı sikeyim senin ya.
Tamam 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 tamam.
<laughs> Önüme geçiyor amına kodum bey.
Tamam bu da tamam. Gelin içeri.
Beyler peki şu zırhlı abilere şey versek ne oluyor?
Ne? Nane mi?
Şok mu?
Şok versek ha.
Deneyelim.
Bir de burada mı EMP atmayı denesem lan?
Oğlum oğlum saklanamadım lan.
Burada bak EMP şeyi çıkıyor bende direkt.
Deneme bence ya. Ha o zaman dene. Ha bu kör olacak bizi göremeyecek. Biz elevator'a bineceğiz. Koş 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 koş.
Aha.
Koş koş. Lan oğlum koş.
Geliyor kanka geliyor.
Lan çık şuradan.
Geliyor kanka. Oğlum adamın el feneri.
Amına koyayım sıç. Tamam tamam şokladım şokladım şokladım.
Aha. Aha. Aç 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 aç.
Oğlum bir çekil önümden çekil.
Kanka ben de aynı şeyi yapmaya çalışıyorum.
Sonsuz şok sonsuz şok sonsuz şok verin ona. Bin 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 bin. Öldür şimdi onu.
Gel gel.
<laughs> Ananı sikeyim.
Emir. Mali şok mali şok mali şok. Aa Emir. Şok ver sağdakine.
Oğlum şok şok.
Tamam verdim verdim şok verdim verdim.
Aa,
Tamam suratını tarıyorum ben şimdi. Aa uyandı uyandı.
efendim abla.
Oğlum bu hala ölmemiş.
Sorry.
Tamam tamam tamam.
Adam geldi adam geldi.
Aa adam gelmiş.
Öldü.
Zahmet olacak ölmen amına koyayım.
Abi ne oldu abi ne? Aha.
Tamam güzel buraya kadar iyi girdik oğlum hiç ölmeden. Azıcık cam basmayı bekliyorum ben.
Tamam ben de varacağım.
Kanka önümüze geleni vuralım sıra sıra işte amına koyayım. Ne acelemiz var.
Aynen.
Ben snack atıyorum şu anda.
Back at sen.
Bende sinek yok ya.
Şunu bir
Sigara içeyim mi?
ömrünü kısalt amına.
Hangimiz öldü lan?
Ben.
Kimse. E, yaşıyorsun oğlum yanımdasın.
Yok kanka yok, şu pompalı abiler çok fena ya. Hemen sağda has.
Ben önden gidiyorum. Çekil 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 çekil.
Arkadan arkadan geldi, arkadan geldi.
Ay kaç kaç kaç.
Lan çekil önümden vuracağım birinizi.
Lan lan lan.
Ah siktir ya.
Orospu çocuklar arkadan geldi. Ya bu taktik iyi oldu.
Beyler yapacağız ben inanıyorum buna.
Bu taktik iyi oldu.
Evet.
Taraması yok mu lan bu şeyin?
O adamı bekleyeceğiz amına koyayım.
Dur abi.
Gitsin gelsin o adam.
Daha şey.
Strese gerek yok.
Stres yapmayın. Oo.
Eşarbını
Yan bağlama. I said you. Anan amcu. Mali'nin en sevdiği şarkı.
Az bir şey açsana ya. <laughs> Dober var.
Ne? Gefbili bir.
Ananın amcu.
Dur, ölürse kaçayım.
Ananın amcu. Ananın amcu.
I said you.
Doberman. Gel bili bil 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 bili bil bil bili bil bil. Bakın burada ne gördüm bacım. Doberman. Gel bili bil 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 bili bil bil bili bil bil.
Amına kodumun karısı ya.
Buradan geçiyor mu? Harbi.
Gel gel. Bir, iki. Oğlum lan lan lan. O nasıl fall oldu amına koyayım?
İçeridekini de vurdum ben.
Aç kanka. Önce hangini açtı?
Açtım, gir.
Aa, Burger King var lan.
Saklan saklan saklan.
Beyler bekleyin şu amına kodumun oğlu bir dönsün dolaşsın.
Evet.
Beyler bence gelin asansörü beklemeyelim, direkt merdivenlerden çıkalım.
Zaten solda o. O zaman koşayım mı? <laughs> Oğlum söylesene.
Amına
Koş koş koş.
burama amına.
Lan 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 geliyor, dur.
Dur dur, açıyorum açıyorum.
Toplayacağım dur.
Çekilin.
<laughs> Adam geliyor.
Geliyoruz bu çocuğu aç.
<laughs>
Sikeyim. Oh.
Aşağı iniyoruz lan.
Lan adam var.
Abi ölsene, öl öl.
Koş üstüne vur, koş üstüne vur. Orospu çocuğu öl.
Amına koyayım. Bile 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 gel.
Oğlum ikinizi de öldürdüm amına koyayım.
Hop.
Tamam tamam.
Beyler sikerim, asansörle gidelim ya.
Tamam. Hayır hayır hayır, daha iyi oğlum bak.
Elimize şok alacağız ya da.
Aynen aynen ha, elimize şok alıp herifi döveceğiz kanka. Başka çare yok.
Şu oyunu.
Hayır, 300 tane mermisi göz ölmüyor. Gidiyorsun tabancayla kafaya bir tane vuruyorsun, ölüyor amına koyayım.
Tamam tamam. Öğrenmiş.
Hiç gerçekçi değil. Rainbow'da şey bir Rook bile bir mermiyle ölüyor amına koyayım.
Hmm.